Evet. Bugün sizlerle birlikte ee, neresi ya? Kameram kapalı. Yani kameram açılmadığı için böyle oldu. O zaman gel. O zaman gel. Ekranı paylaşayım sizlerle birlikte. Tamam, paylaştım. Geliyordur herhalde. Evet. Minecraft açılmasını bekleyeceğiz. Kameram altta. Arkadaş yapacak bir şey yok. Neyse. Hadi Minecraft açılmadan gittin ya. Denemek gittin. Let's go. Hadi başlayalım Minecraft. Ya yavaş Minecraft. Evet hadi Minecraft. Hadi hadi. Hadi Craft. Hadi. Of of. Bekle bekle aç oldu yemin ediyorum ya. Neyse yarım saat daha. <laughs> İki saat sonra. Üç saat sonra. Ben bunu yapsam acaba? Bir deneyeyim dedim. Ne oluyor? elli yedi. Evet.
Neyse yarım saat sonra bu canlı yayına gireriz ya. En son Minecraft'ta kardeşim oynamıştı. Ne yaptı acaba? Karakterim kız olursa vallahi daha geçmeyin karakterim. Bak belki Heh, sonra sonra atacağım. Neyse. Bizim bir tane hardcore'umuz vardı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte ona gireceğiz. Evet. Neyse hadi bekleyeceğiz ya. Direkt direkt de Minecraft açıldığı zaman birazcık azıcık bekletiyor bende de o yüzden. Birazcık da siz de beklemenizi istedim. <laughs> Evet. Evet. Buydu sanırım he. Girdim buna. Ne oldu? Yatıyorlar yine. Siyah ekran. Arkadaşlar. Canlı bak. Daha video başladığım andan direkt açın. Efendim cici kuş. Arkadaşlar bayağı bir dur. Hadi ya. Of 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 of. Of of. Hadi be. Benim başlayalı. Benim başlayalı. beş dakika oldu. Neyse. Yavaş yavaş toplantısına gelsin yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yüklensin gitsin dünya dünya. Arkadaşlar. Misafir geldi bir baktım dünya donuyordu. Yapacak bir şey yok. Nedir çıkmış? Etrafta geziyordu. Ne yapayım ben bu durumda? Ben içeride misafirlerle ilgileniyordum. Baktım kızım, yapacak bir şey yok. Neyse, yarınki canlı yayınımızda söyleyeyim. Kuzenimin videolarını izleyeceğiz. Sadece izleme videosu. Ve tepki tepki. Bir dakika. Maviş gel. Maviş. Kuşum gel. Canlı yayın, canlı yayındasın. Bir şeyler söyle arkadaşlar. Maviş. Yo. Deli ha. Bak aynısı var, aynısı. Aynısı ondan konuşur kesin. Ne konuş. Zorlayacağım seni bu sefer. He, ne oldu? Bir şeyler söyle. Vereceğim oyuncağını. Hadi. Neyse boşver. Kenara koyuyorum kuşu. Kuşu rahatsız etmek. Bak hocam burada. Hadi git buraya hadi. Neyse. Hadi be. Yükle Minecraft başlıyor. Yani canlı yayın başlayalı sekiz dakika chat. Chat. Evet chat. Arkadaşlar geliyorsa onları unutmayın. E, tatile gideceğiz ya, onun acelesi. Bak size video yüklemek için bu kadar bekliyorum ben, biliyor musunuz ya? Çıkıp giren be. Belki düzelir. Anda siyah ekran girdi.
Evet. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Efendim Maviş. Efendim tatlı kuş. Bak kamera arkası bana hareket falan kafası falan sallıyor. Heh. Önüne gelince duruyor dümdüz. Deli. Deli ha. Of of. Şu anda yeni video yapıyorum lan. Gibi. Heh, açılıyor. Sonunda. Hadi. onuncu dakikada açılıyor. Ve gelsin de birazcık bekledik. Yapacak bir şey yok. Beklemesini. Evet ve hayatta kal. İşte oynamış. Evet. E, kardeşimin karakteri. Evet doğru. Şimdi ben neredeyim ya? Oyun azıcık kasacak ilk başlarda. Arkadaşlar ben neredeydim? Sen iyice beni etrafta gezdirmiş her yerde. Her yerde. Kendisine gelsin. Kendisine gelsin oyun. Bekleyeceğiz. Hadi. Azıcık bekleyek. Kardeşim oldu o karakter. Neyse mavi olarak. Ya da kırmızı, evet kırmızı. Ya. Arkadaşlar bir türlü canlı yayın başlayamadık. Allah Allah. Oh. Of. Bir canlı yayın açak dedik. Başımıza gelmeye kalmadı ya.
Diğer video zaten F NAF olacaktır herhalde. Evet, düzeldi, düzeldi sanırım. İlk amacım işte evimi arayacak. Evimi arayacağım. Nerede ya be? Elimin sonunda bir yerde çıkacak. Buldum buldum. İyi. En azından iyi buldum evimi. Koşa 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 koşa. Hayır hayır. Kasma oyun. Kasma. Buldum. Küçük bir ayarlama yapacağım kasmamız için. üç kalp, üç kalp. Belki belki diyecek mi yoksa demeyecek mi? Büyük soru. Da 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 da. Tamam, azıcık ses açalım. Tamam, açtım. Hadi ya. Acaba canlı yayın olduğu için birazcık böyle kasıyor olabilir. Yoksa canlı yayında böyle kasmıyordu da hiç. Minecraft çöktü değil. Alo Minecraft. Alo. Evet, yükleme ekranı girecek tekrar. Of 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 of. Videoda hiç kimse de yok ya zaten. Ya nereye attı? Allah Allah.
Oğlum yine baştan bir tane video çıkıyorum yine. Sen bekleye bekle. Arkadaş bu bekleme videosu olduğunu emin miyiz? Neyse geçecek geçecek. Evet, geçecek. Hadi. Of of. Arkadaş ilk canlı canlı yayını bu kadar eh, olamaz ya. Zaten üç kalbim kaldı kasmaktan dolayı. Bir üç üç kalp creeper girdi, bir tanesi sıktı. Evet. Videoda videolardan kaç ki bu? Bu kadar donuna göre hiç bile. Lan zıpla kaç. Oğlum baksızlık. Neyse. Bu canlılıktan zaten ben kasıyor. Neyse ben son ayarlamaları falan yapacağım ya. Bu canlı böyle olsun. Videolarda da falan. Neyse boş verin. Bekleme oldu. Vallahi özür dilerim, böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar ya. Ne? İşte arkadaş. Videoda kas, kastığı için, ilk defa canlı açtığı için bilgisayar azıcık dedi. Önce video açayım, ondan sonra bekleyeyim oyunu durdurup kendisi gelmesi için, ondan sonra kendisi geldiği zaman video videoya başlatırım bence öyle. Ne güzel hardcore dünya gitti bir anda. Canlı yayında yüzün. Neyse sağlık olsun. Be, pek umduğum gibi canlı yayın bir iki saat olacak. Şu an benim pek vaktim olmadığı için bir yere gitmek zorundayım. Bir yere, bir yere gitmek zorundayım. Bir iki saat mi ne? Zaten bir saat içinde hazırlanıp falan gideceğim. O yüzden kapatacağım. Neyse. Pek böyle olduğunu zannetmiyordum. Neyse arkadaşlar ya. Özür dilerim. Hadi bay bay. Bay bay.